O da yarışlara. Çok büyük bir problem bizim için dedi. Sen de aynı problemi yaşıyor musun peki?
Evet, evet, yaşıyorum.
Yani alanda özellikle bazen havayolları şirketi yardımcı olmuyormuş, zor anlar yaşadıkları oluyorlar.
Evet, evet. Kesinlikle. Kesinlikle. Kesinlikle aynı problemi yaşıyoruz. Çünkü bazen çok uzak mesafeli yarışlara gidiyoruz. Ve bazen büyük uçaklar bile olmayabiliyor. Uçaklar sörfleri kabul etmiyor. Sörfleri kabul etmediği zaman siz daha büyük uçak bekliyor. Bazen bir iki gece ben havalimanında sörf çantanın üstünde bile uyuduğumu bilirim yani. Bir iki yarışa giderken. Çok ağır bizim çantalar. 4-5 tane büyük sörf çantası. İşte her birinde 5 tane sörf tahtası. Yelken, onun direkleri, onun aparatları.
Kaç kilo geliyor bunlar peki hemen ama?
Vallahi herhalde bunlar bir en az şimdi kilosunu söylesem uçak firmaları sörfleri kabul etmeyecek. <laughs>
Söylemeyelim o zaman. <laughs> Orada siz farklı bir rakam veriyorsunuz.
Büyük gözüküyor ama hafif yani.
<laughs>
Hafif. <laughs> Yani tek başınıza kaldırmanız zor.
Zor. Tabii Türk Hava Yolları ya da diğer firma.
Evet.
Buradaki firmalar yardımcı oluyordur belki ama yurt dışında belki
Evet. Oluyorlar. Evet. Evet. Türk Hava Yolları sağ olsun bayağı yardımcı oluyor. Yurt dışındaki firmalar da artık başladılar yardımcı olmaya yani. Şu an yani tek sıkıntımız bizim parça sayısının fazla olması ve onları tek başına taşımamız gerektiği. Önümüzdeki zamanlarda daha böyle daha profesyonel bir şey düşünüp belki bizle beraber bir yardımcı birileri gelse daha kolay.
hı hı, daha kolay olabilir.
Ben geldiğimde yardımcımla gidiyorum yarışmalara ama yine tabii iki kişi bile olsanız
Hı hı. Ağır geliyor.
ağır. Bir de asıl ağır gelmesinden ötürü bazen tabii o da olabiliyor.
Ya sakatlanabilirsin yani <laughs> onları taşırken düşünün.
Yani biz onları artık önemsemiyoruz. Onları geçiyoruz. Bazen eksik geliyor. Mesela havalimanına iniyorsunuz. Çantaları bitiyorsunuz. İki tanesi eksik çantanın. Yani bir tanesi, bir parçası bile eksik olduğu zaman o windsurf ekipmanını kuramıyorsunuz yani. Bir vidası eksik olduğu zaman hiçbir bir işe yaramıyor.
Ne yapıyorsunuz?
O yüzden yarışmalara artık bir hafta önceden gidiyoruz ki yani mesela bir kere oldu, şimdi uçak firmasının ismini vermeyeyim.
Hı hı.
Şampiyonada 3 gün önce gittim ben. Yarışın yapılacağı yere. Bekliyorum. Boardlarım hiçbiri gelmedi. Normal şartlarda öyle bir şey olduğu zaman hemen bir sonraki uçakla ya da işte ne zaman en geç ertesi sabah sizin olduğunuz yere teslim etmeleri gerekiyor. Teslim edeceklerini söylediler. Ben otele gittim. Ertesi sabah, 2 gün sonra yarış var. Benim yani antrenman yapmam lazım önceki gün ve sonraki gün şampiyonaya katılacağım. 5 gün sonra geldi. Allah'tan rüzgar olmadı. İlk 3 gün şampiyonada. Sonraki günlerde de olmadı. İptal oldu şampiyona. Yani rüzgar olsaydı benim malzemem orada olmayacaktı yani.
Hı hı.
Ve ben oraya boşu boşuna gitmiş olacaktım.
Boşu boşuna da evet.
O yüzden Yani o boardları taşıyanlar lütfen <laughs> uçakları onlara gayret etsinler koymaya.
Tabii buradan mesaj gönderelim o zaman.
<laughs> Kesinlikle ve çok hassas şeyler.
Çünkü bütün emek heba oluyor. Hı hı.
Böyle atıyorlar falan oradan oraya.
Bir de çok sık rastlanıyor valizlerin gelmemesi, karışması.
Evet. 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 Karışması.
Birçok olay oluyor.
Evet.
Aman dikkat diyeyim.
Evet.
Peki sörfü üç kelimeyle özetle dersek ne diyeceksin Bora?
<laughs> Sörfü üç kelimeyle özetleyeyim. Bir kere çok inanılmaz derecede özgürlük duygusunu bir kelime dediğiniz zaman yine cümle kurmaya başladım.
Hı hı.
<laughs> Özgürlük, sürat ve adrenalin.
Hı hı. Bu üçünü seven insan gerçekten sörfü yapacaktır.
Evet. Kesinlikle. Kesinlikle. Yani spordan daha öte windsurf benim için bir tutku yani.
Peki şimdi çok sevmek ya da çok yapmak ayrı, bir de o konuda başarılı olmak ayrı. Yani sizin fiziksel özellikleriniz biraz uymak zorunda, psikolojik olarak mesela dayanıklı olmak zorunda olabilirsiniz. Ne gibi özellikler gerekiyor? Profesyonel olarak başarılı olmak için.
Evet.
Yoksa herkes yapar.
Evet, dediğim gibi biraz önce saydığım işte faktörler gibi bunda da aynı birçok faktör var. Bir kere kesinlikle biraz böyle savaşçı ruhunuz olması lazım. Profesyonel olarak yapmak istiyorsunuz. Çünkü yani kimse gülerek yarışmıyor yarışırken. Tamam, centilmence yarışıyor herkes. Belli kaidelere uyarak yarışılıyor. Fakat deniz üzerinde bir savaş var. Öncelikle birazcık böyle savaşçı bir ruhunuz olması lazım. Yani bu savaşçı ruh derken hani kan gövdeyi götürsün anlamında demiyorum. Yani suda bir challenge var ve siz buna ben de varım bu diyorsunuz. Zaten yarışmazsınız yoksa. Yani yarışmaya katılmazsınız. Zevk olarak kendiniz tek başınıza yaparsınız. Orada bir savaş var suyun üzerinde. Ve siz o yarışmaya gelin, yani kimse zevk için yarışmak diye bir şey yok bence. Yani ben zevk için yarışıyorum, öyle bir şey yok. Ya kazanmak için, ya ben böyleyim. Ya kazanmak için yarışırsınız, yani kazanmaya gayret etmek için yarışırsınız ya da sonucuna sonra kabullenirsiniz ya da hiç yarışmazsınız. O yüzden birazcık gözünüzün kara olması lazım. Çünkü çok yarışmak çok tehlikeli. Özellikle uluslararası müsabakalarda saatte 80 km süratlerde biz 10-15 tane yarışçı birer metre aralıklarla start alıyoruz. Dönüşlerden dönüyoruz. Önümüzde düşenler oluyor. Bazen size çarpanlar oluyor. Bilerek çarpanlar oluyor. Kaçmanız gereken anlar oluyor. Bağırışmalar, çağrışmalar. Gerçekten çok orada bir savaş var yani. Buna hazırlıklı olmanız lazım. Bu sizde yoksa zaten hiç yarışçı olmayın. Böyle bir özelliğiniz. Ya da kendinizi buna antre etmeniz lazım, hazırlamanız lazım. Onun dışında çok iyi bir fitness'a sahip, fit olmanız gerekiyor. Hem kuvvet olarak hem de kalp olarak. Çünkü windsurf özellikle slalom kategorisi Bir hafta süren bir yarış. Siz günde 3-4 saat yarışıyorsunuz. 5'er dakikalık periyotlarda. Çok yarışlar 5 dakika kısa sürüyor ama ardı ardına yarışlar yapılıyor. O yüzden birçok yarış çıkarmanız lazım ardı ardına. Ve çok büyük yelkenler tutuyoruz büyük alanda. 8-9-10 metrekare fırtına şiddetinde rüzgarlarda da yarışmamız gerekiyor. O yüzden hem kuvvetli olmanız lazım. Bunun için de tabii yılın 12 ayı spor yapıyor olmanız lazım. Hayatınızı, yediğiniz, içtiğiniz her şeyi buna göre düzenli bir hayat yaşamanız gerekiyor. Uyku düzeninizi çok dikkat etmeniz lazım. Çok düzenli ve programlı biri olmanız lazım. Hiç, yani bir iki gün aksattığınız bir program sizin bir hafta da 10 gününüze mal olabiliyor. O yüzden çok disiplinli, düzenli olmanız gerekiyor. Çok fit olmanız gerekiyor. Çok kuvvetli olmanız gerekiyor. Ve onun dışında özellikle windsurf'ın slalom kategorisinde yarışmak istiyorsanız aslında belli bir boy, kilo kriteri yok. O yüzden zaten slalom kategorisi en çok yapılan dünyada. Mesela olimpik olan RSX kategorisinde bir board ve bir yelken tipi one design olduğu için bütün yarışçıların 70 kiloyu geçmemesi gerekiyor. O yüzden yarışçı sayısı çok az. Fakat slalom kategorisinde farklı tipte yelkenlerle yarışabildiğiniz için 65 kilo bir yarışçı 95 kilo bir yarışçıyla aynı parkurda yarışma şansına sahip. O kendine göre bir yelken takıyor. Diğer yarışçı kendine göre bir yelken takıyor. Ama tabii hepsinin yine kuvvetli ve fit olması gerekiyor. Ama herkes aynı platformda yarışabiliyor. O yüzden fit ve kuvvetli olduğunuz sürece, windsurf yapmayı sevdiğiniz sürece tabii hayatınızı buna ayırmanız lazım. Ve tabii sponsor desteğiniz olması lazım. İşte benim sponsorum Soyak. Onların bana bu ciddi rakamlar ve onların bana vermiş olduğu bu destek sayesinde ben şu an buradayım ve uluslararası anlamda ülkeyi temsil ediyorum. Çünkü bu malzeme sporu. Benim her sörf tahtamın yedeği var, her yelkenimin yedeği var. Bir çarpışma oluyor, yelken patlıyor. Şimdi sizin yedek yelkeniniz yoksa yarışmaya devam edemiyorsunuz. Her şeyin yedeği olması gerekiyor. Bütün sene boyunca farklı farklı malzemeler test ediyoruz. Farklı birçok ülkeye seyahat ediyoruz. İşte Hawaii'ye gidiyoruz, İspanya'ya gidiyoruz, Fransa'ya gidiyoruz, oraya gidiyoruz, buraya gidiyoruz. Bunların hepsi ciddi bir rakamı oluşturuyor. Siz de tabii bu rakamları verebilecek bütçeye sahip değilseniz uluslararası anlamda hiçbir şekilde bir başarıya sahip olamazsınız. Sadece ulusal olarak kalıyor yani.
Hı hı. Peki senin en çok beğendiğin rüzgar sörfçü isimler kimler? Dünyaca ünlü.
Dünyaca ünlü.
Yarışmalarda da belki karşılaştığın, tanıştığın isimler kimler?
Evet. Zaten hepimiz arkadaşız. Hep devamlı aynı yerlere, hep aynı insanlar katılıp gittiği için genelde ilk 15, ilk 10. Herkes birbirinin arkadaşı. Björn Dunkerbeck, İspanyol. Kendisi uzun yıllardır yarışıyor. Şu an 38 yaşında ve hala çok iyi. Üst üste birçok şampiyonluğu var. Gerçekten ben zaten yarışmaya başladığım zaman uluslararası hedef almıştım değil mi? Ve sonra onu geçmeyi de başardım. Benim için çok büyük gurur verici bir olay.
Süper Björn, yani tamamen bir makine yani. Hem fiziği olsun hem yarışma tarzı olsun. Kendisi Kanarya Adaları'nda doğup büyümüş biri. Yani deniz kenarında doğup büyümüş biri. Benim için zaman yani hep bir ilahtı. Yine Fransa'dan Antoine Albeau, PWA'de şu an çok iyi, çok iyi gidiyor. Bu iki isim Björn Borg, Antoine Albeau bence şu an benim en iyi olarak gördüğüm isimler.
Yani tanıdığın isimler de zaten.
Aha, aha,
Peki arkadaşlıkların oluyor mu? Yani mesela tatilde buraya gelenler ya da sen gittiğinde aradığın orada isimler oluyor mu?
aha, aha. Evet, evet, evet.
Aynı yerde belki antrenman yaptığın isimler.
Zaten şimdi tatil, yani birçok insan hani yaptığı işten uzaklaşmak için tatile gider. Biz tatile çık gittiğimizde bir surf yapıyoruz.
Hı hı.
<laughs> O yüzden hep beraberiz yani. Onlar buraya geliyorlar. Ben o kadar güzel dostluklar, arkadaşlıklar oluyor ki mesela benim bir şampiyonada direğim kırıldı. Björn bana kendi yedek direklerinden bir tanesini verdi o sırada. Benimki çok zorda bir yerdeydi yani. Vaktim yoktu gidip almak için. Onunki oradaydı. Bana kendi direğini verdi. Ve ben yarışmaya devam edebildim onun sayesinde. Gerçekten zaten herkes birbirine muhtaç da diyebilirim. Çünkü dünya klasmanında ilk 15'teyseniz siz eğer hep kendi aranızda insanlarla antrenman yapmanız gerekiyor. O insanlar da sizin rakipleriniz doğal olarak.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü sizden daha yavaş birisiyle antrenman yaparsanız sizin hızınız azalıyor.
Hı hı.
O yüzden herkes bir arada olmak zorunda zaten. Herkes bunu kabullenmiş durumda ve herkes o kadar dost ve o kadar aşırı bir ortam var ki işte senenin bir günleri işte bazen onlar Türkiye'ye geliyorlar. Türkiye'de antrenman yapıyoruz. Ben bazen Fransa'ya gidiyorum, bazen başka yere gidiyoruz falan. Hep böyle bir arada geçiyor vaktimiz zaman. O suda tabii herkes rakip.
Ha.
Ama evet, aynen.
Suda rakip, karada arkadaş oluyorsunuz.
Aynen.
Peki mesela şimdi birçok yarışa katıldın sen, farklı parkurlarda, bilmediğin sularda gerçekten mücadele ettin. Hiç orada ne gibi terslikler geldi başına?
Birçok çok bir tanesi mesela
Yani birkaç tane böyle en flash olanlarından alabiliriz.
mesela en yakın zamanda olanı anlatayım.
Hı hı.
Kore'deydik bundan işte 1,5 ay önce şampiyonu için. Kore'deki deniz çok zor bir parkur. Okyanus zaten. 4-5 metre dalga hayal edin ve bir rüzgar. O 4-5 metre dalgalı yerde siz bahsetmiş olduğum bu saatte 70-80 km süratlerde gidebiliyor olmanız lazım. O dalgalara rağmen. Mesela Alaçatı düz bir parkur. Çok Alaçatı'yı hani dünya çapında bir yer haline getirme özelliği Alaçatı çok güvenli ve dalgasız, öğrenmek için çok ideal bir parkur. Aslında yarışmak için de çok rahat bir parkur ama zorlu bir parkur değil. 4-5 metre dalgada o hızla gitmek gerçekten çok büyük, çok büyük zorluk ve önünüzde göremiyorsunuz. Kaldı ki asıl olay bu Kore'de belli zamanlarda seaweed denilen böyle denizin yosunumsu bir şey çıkıyor suyun üzerine ve bu yaklaşık bir 2 kilometrelik, 1 kilometrelik bir sahil alanı düşünün. O uzunlukta 15 metre aralıkla bunlar çıkıyorlar. Ve nereden çıkacağını da göremiyorsunuz, kestiremiyorsunuz. Hava da bulutlu, kapalı ve dalgalar da çok büyük. Ve bunlar bayağı kalın bir malzeme, yani kalın bir yapı. Resmen tahta gibi. Siz buna çarpıp düşme şansınız çok fazla. Bir iki arkadaşım çarptı ama bir şey olmadı. Bana da denk geldi yani. Ve ben çarptıktan sonra bombanın ipi koptu. Ve ben ip de o sırada olmadığı için ve kimse de beni görmedi. O 4-5 metre dalgaların arasında ben bir saat, 1,5 saat dalgalarla beraber sürüklendim. Yaklaşık 4-5 kilometre. Bayağı da açıktaydım. Kimse beni görmedi. Son anda fark etmişler benim olmadığımı. Beni aramaya başlamışlar falan. Ve ben bir şamandıra buldum suyun üzerine. Onu tutundum. Daha fazla sürüklenmemek için. Tabii 4-5 metre dalga sizi alıp yukarı kaldırıp indiriyor. Deniz beni tutmaya falan başladı. Başım dönmeye başladı.
Hı hı.
Ben dedim buraya kadarmış herhalde artık. <laughs> Bu arada evet, bayağı böyle korktum yani.
O an neler geçiyor aklından peki insan?
O sırada böyle bir jet ski sesi geldi. Ancak tabii o kadar dalgada sizi jet ski ile kurtarabilirler. Tekneyle falan değil. Ben malzemeyi falan bıraktım.
Hı hı. Tabii gözün malzemeyi falan görmez oluyor.
Atladım jet ski'ye.
<laughs> Ne varsa bırakabilirsin.
Hiç yani hiç o kadar benim için o kadar önemli olan yani o malzemem.
Evet.
Ama sonra beni kıyıya götürdüler. Sonra geldiler malzememi de aldılar.
Hı hı.
Gerçekten Kore'de inanılmaz bir misafirperverlik gösterdiler.
Çok teşekkür ediyoruz Bora.
Ben teşekkür ederim.
Ağzına sağlık ve 2008'de yine yeni mücadelelerde sana başarılar diliyoruz ve senden yine başarı bekliyoruz.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim beni konuk olarak kabul ettiğiniz için.
Evet sevgili izleyiciler, bu hafta programımızı noktalıyoruz. Hafta yine yeni bir konumuz olacak ve yine sizlerle birlikte olacağız. Hoşçakalın.